Ve birbirinden değerli oyunculara sahip olduğunu. Fakat o kadro nedense bir türlü istenilen çift taraflı, yani bir devre başka bir farklı Telekom oluyor. Bir bakıyorsun başka bir arenada e, farklı bir, yani birbirine e, anlamak çok güç. Maçın içinde istikrarlı bir düşen bir çıkan, e, içeride dışarıda işte Kızıl Yıldız'a çok kök söktüren, galibiyetle dönen, İzmir'e gidip yenilen bir takım. Yani sürekli soru işaretlerinde olan, bir türlü istikrarlı, işte sezon sonuna geliniyor. Ne yapacağı?
Yeni oyuncu biliyorsunuz, yeni oyuncu.
Yeni oyuncu Ricky Martin, Ricky neydi? Brown muydu? Ricky Davis. Çılgın e, Ricky Martin
Ricky Martin değil ama değil mi?
Vallahi çılgınlığını Ayhan Hoca biliyor.
diyeceğim.
O gayet iyi biliyor.
Çılgın ve çok
Ya çılgınlığını artık yani bilinen bir oyuncu zaten. Yani N B A'in on on iki senedir N B A'de oynayan bir oyuncu. Ya biliyoruz yani herkes de yazıyor, çiziyor. Yani istatistiğini yükseltmek için kendi potasına şut atıp rebound alan bir oyuncu yani. Ve geldiğinde ilk verdiği demeç, yani niye Türkiye'yi seçtiniz dediğinde okuduğumda e, eğlence olsun, değişiklik olsun diyor. Yani şimdi e, ben şunu çözemedim. Yani şimdi Telekom'da zaten biz hep ne diyoruz sezon başından beri, benim fikrim, bu takımda gerçek bir lider yok diyoruz. Yani bu e, oyun anlamında lider. Yani abi anlamında değil. Bunu e, önceden de tartışmıştık. Yani Hüseyin Beşok çok iyi bir abi olabilir. E, ve gerçekten de bence Hüseyin Beşok'u ben takdir ediyorum. Müthiş takımda en fazla bana göre mücadele oyuncuların başında geliyor. Benim fikrim bu. Ama işini yapıyor ve çıkıyor, e, sonuna kadar mücadele ediyor.
işini yapıyor en azından. Sakin, sessiz. Evet.
Yani Hüseyin Beşok çıkıp da böyle idare eder gibi oynamıyor. Şimdi ama
Aldığı sürenin hakkını veriyor. üç dakikası
Oynuyormuş gibi yapmıyor.
e, oynuyormuş gibi yapmıyor.
üç dakika. Evet.
Ama oynuyormuş gibi yapan oyuncular var.
Mış yok yani. Mış yok. Evet.
Evet, oynuyormuş gibi yapan oyuncular var maalesef. Şimdi böyle olunca bu takıma hep ne dedik biz? Ki son maçın son topunu kenardan Bekir Yaremgüme kullandı. Ve maalesef airball attı. Yani top çembere değmedi. Şimdi böyle olunca ben hep başından beri aynı şeyi söylüyorum. Bu takıma lider oyuncu lazım. Yani buraları oynayacak lider oyuncu ve Telekom bu sene en az yedi sekiz tane böyle maç kaybetti. E böyle maç kaybettiğiniz zaman bunun sebebi nedir? Lider oyuncudur. Burayı oynayacak oyuncudur. E, e, şimdi bir bakıyoruz gelen oyuncu, yani onun için ayrı bir koç lazım. Yani şimdi Ercüment abi teknik menajer. E, Melih Çakıroğlu antrenör. Şimdi bence bir antrenör daha veya bir menajer daha lazım gibi geliyor bana bu oyuncu için.
Ama Serkan da var. Mesela Serkan'dan çok fazla verim alamadılar.
Serkan gitti.
Yani Serkan
Serkan gitti sonuçta, yani düşünebiliyor musun? Serkan bu takım bıraktı gitti. Şimdi bunun nedenini bilemiyoruz ama Serkan demek ki mutlu değil veya oynayamıyor veya oynatılmıyor veya falan filan, verim alamıyor veya kendi veremiyor. Bir, bir takım sıkıntı var. Serkan da gitti İspanya'ya tekrar. Şimdi böyle baktığımız zaman Telekom bana göre Bu sene çok hatalar yaptı. Yani e, organizasyon anlamında, oyuncu anlamında işte takım bir türlü e, istenilen, şimdi Merih hırs vermeye çalışıyor takıma. Daha hırslı oynamalıyız diyor. Ama yok yani o takımı ateşleyecek e, ben bir şey göremiyorum. İşte demin dediğim ki sahne beni bir koç olarak çok üzdü. Yani sen Avrupa Kupası'ndan eleniyorsun, son topta eleniyorsun. on saniye sonra sahanın ortasında bir tane çocuğu alıp severek güle güle soyunma odasına gidebiliyorsun. Yani ben şok oldum. Belki diyeceksin ki hocam abartıyor musun? Hayır, abartmıyorum. Çünkü e, o zaman o oyuncu bunu hiç yaşamıyor. Yani bu mağlubiyeti ve maçı hiç yaşamadığını ben... Çünkü biz yıllarca bu işi yapıyorum. Yani bir oyuncumun bu şekilde e, davranması beni inanılmaz rahatsız eder. Gene söylüyorum, ben şok oldum. Yani keşke Baha yönetmenimiz o pozisyonu yakalamasaydı. Ben yani e, görünmeseydi öyle pozisyon. Bilir, biliyorsunuz bundan yıllar önce e, bir Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda e, maçı kaybederken Hüseyin Beşok'la Mirsat mı hatırlamıyorum bir oyuncu kenarda öyle bir an ki yani e, gülerken, yani biz o anda mağluptuk ve e, gülerken yakalandılar, yani konuşurken. Belki o anda kendi başka bir şey ama o anda o görüntü çıktı.
Başka bir şey konuşuyorlar.
Şimdi halk nasıl görür o görüntüyü? Allah, yani elli milyon insan seyrede, seyrettiği bir ortamda olaya bak, milli takım maç kaybediyor, bizim oyuncular kenarda kakara kikiri yapıyor der. Belki onlar orada başka bir şey paylaşıyor. Aynı bu olayda belki o çocuk yani e, bir tane çocuk, onun çocuğu falan değil, kendi çocuğu değil herhalde bu hafta.
Oyunculardan birinin çocuğu yanlış bilmiyorsam.
Oyunculardan birinin çocuğu. Yani ne yaparsın? Kafasını okşar, devam edersin. Çok seveceksen maçtan sonra alır havalara atarsın. Ama yani e, soyunma odasından çıktıktan sonra.
Belki de o küçüğü kırmamak için falan o anda geldiyse.
Yani ama o görüntü hocam yani ben kabul edemiyorum. Bir şey söyleyeyim.
Hocam gelin o zaman sizi birazcık sakinleştirelim. Biz de e, reklam arasına gidelim. E, reklamlardan sonra Pota programı devam edecek.
Türkiye'ye büyük hediye. Ay sonuna kadar akşam yediden sabah yediye kadar evden konuşmak bedava. Koşulsuz şartsız. Bu fırsat kaçmaz. Türk Telekom'la siz de evden konuşun, bedava konuşun.
Aracınızın bujilerini değiştirmeniz gerekiyor. Bujileriniz otostart nokta com'da dört lira yirmi dokuz kuruş. Otostart nokta com. Aradığın parça burada.
Funda Arar, şöhret umurumda değil, gider öğretmenlik yaparım. Burcu Kara, tasarım dünyasının yeni yüzü. Azeri Büyükelçi Zakir Haşimov, Türkiye'ye inancımız tam. Annelik mi, kariyer mi? Hem estetik hem medyatik. İlgi çekici söyleşiler, özel dosyalar, farklı yorumlarla derginiz, televizyon, elinizden düşüremeyeceğiniz bir sayıyla Mart ayında da okurlarıyla. Kültür hizmeti sunmaya devam. Üç eşsiz müzik.